Merhaba arkadaşlar. Az önce kitap değerlendirme videomu bitirdim. Hemen akabinde Okapi Dergi ile de ilgili bir video çekmek istedim. Videoda size Okapi Dergi'den bahsetmiştim. Okapi Dergi çıkardığımı, Okapi Dergi isminde bir dergi çıkarmaya başladığımı söylemiştim. Öncelikle size bunun hikayesini anlatayım. E, yıllardır işin aslı edebiyat dergilerine öykü yollarım, şiir yollarım kimisi yayınlanmıştır ama çoğu yayınlanmamıştır. Bu da içimde hep uhde olarak kalan bir şey oldu. Ben de bir edebiyat dergisi çıkarmak ve sesini duyurmaya çalışan, kenarda köşede kalmış, yazmaya sevdalı insanlara şans vermek adına, onları biraz daha ön plana çıkarmak adına böyle bir girişimde bulunmak istedim. Çünkü yazdığınız zaman onun bir yerlerde yayınlandığını görmek, adeta yazdığınız şeyin ete kemiğe bürünmüş halini görmek gibi oluyor. Sizi mutlu ediyor ve amaç hasıl olmuş gibi hissediyorsunuz. Yani bu duyguyu yazan insanlar biliyordur ve beni anlayacaklardır. Bu heyecanla Okapi Dergi'yi çıkarmayı düşündüm ve yaklaşık bir sene önce e-dergi olarak çıkarmaya başladım. Sağ olsun ilk sayıdan itibaren çok güzel e, insanlarla çalışma imkanım oldu. Çok güzel eserler geldi ve dolu dolu doksan yüz sayfalık dergi oluştu. Oldukça da okundu, oldukça da takip edildi. İnternet sitesindeki istatistiklere baktığım zaman indirilme istatistiklerine hep bini geçtiğini gördüm. Bu da beni süreci devam ettirme konusunda daha motive edici ve daha teşvik edici bir unsur haline geldi. Her sayımızda bir yazarı tema yazarı olarak ele aldık ve piyasadaki birçok profesyonel diye geçinen diyeyim, yani kimseye burada laf atmıyorum, isim de vermeyeceğim zaten. Dergiye göre çok daha kapsamlı, çok daha dolu dolu bir tema yazarı içeriği oluşturduk ve bunun yanı sıra farklı içeriklerle de Okapi Dergi'yi zenginleştirip daha okunası hale getirmek, bu süreci sürekli hale getirmeye çalıştık. Çünkü Türkiye'de maalesef kitap okuma hızı korkunç bir şekilde azalıyor. Özellikle her şeyin dijitalleşmesi, sosyal medya, telefonla vakit geçirme, bir şeylere kolay erişme, bir şeyleri izleyerek daha kolay öğütme durumlarından dolayı insanlar kitap okuma eylemine uzaklaşmaya başladılar. Hem bununla da mücadele etmek için, buna bir tepki koymak adına dergicilik beni kişisel olarak da mutlu etti diyebilirim. altıncı sayıya kadar geldikten sonra artık işi somutlaştırma ihtiyacı duyduk. Çünkü dergi veya yazdığınız şey her ne kadar dijitalde yayılma imkanı olsa da elinize almadığınızda o kitap dediğimiz mükemmel inovasyona bürünmediğinde eksik ve yarım kalıyor hissediyorsunuz. Özellikle günümüzde her şeyin soyutlaşmaya başladığı, her şeyin dijitalleşmeye başladığı bir dönemde somut yanlarımızı, bazı güzel somut unsurları, içinde manevi derinlik barındıran somut unsurları korumak gerektiğini düşünüyorum. Yazılan bir eserin de kitap haline gelmesinin onun gerçek kimliğine bürünmesi olduğunu düşünüyorum işin aslı. Yani aslında kitap o şeyin kendisi, dijitaldeki ise fotoğrafıymış gibi geliyor bana. Biraz eski kafalı bulabilirsiniz beni bu anlamda ama sanki doğru olan da buymuş gibi geliyor. Çünkü Eliniz temas ettikçe kendinizi daha o esere yakın hissediyorsunuz ve farklı bir iletişim, farklı bir temas kurmaya başlıyorsunuz. Okapi Dergi'nin yedinci sayısını göstermek istiyorum. Deniz Aksoy isminde değerli bir çizerimiz yaptı kapağını. Şu şekilde yirmi ikiye yirmi dokuz ebatlarında büyük de bir dergi. Oldukça renkli bir basım. Elimizden geldiğince zenginleştirmeye, çeşitlendirmeye ve tema yazarımız olan Tolstoy ile ilgili farklı yönleri, önceden bilmediğiniz, yeni keşfedeceğiniz farklı yönleri dergimize almaya çalıştık ki bu anlamda da çok değerli yazarlarla çalışma imkanımız oldu. Birçok eserde maalesef sayfa kısıtlamamızdan dolayı geri çevrilmek zorunda kaldı. Onlara da yine katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Dergimizin şimdilik somut olarak herhangi bir yerde satışı yok. Fakat Shopier üzerinden satmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince maliyetleri düşürmeye çalışıyoruz. Fakat yayıncılık çok zor bir sektör. Özellikle son dönemlerdeki fiyat artışlarından dolayı kitap basmak bile artık çok çok ciddi bir maliyet haline aldı. Özellikle dergicilikte baskı adediniz düşükse maliyet tahmin ettiğinizden çok çok yüksek çıkıyor. Bu anlamda da elimizden geleni yapmaya çalıştık. İnşallah büyüdükçe, geliştikçe, daha da fazla baskı yaptıkça bu anlamda da bir şeylerin değişeceğini düşünüyorum. Size de tavsiye ediyorum. Tabii ki bu bir tanıtım videosu oldu hem de tavsiye videosu oldu. Keyif alacağınızı düşünüyorum. Biz keyif alarak oluşturduk. İçinde onlarca öykü, onlarca denemenin yer aldığını, bunun yanı sıra şiir, çizim gibi, illüstrasyon gibi farklı unsurların da dergiyi zenginleştiren farklı unsurların da bolca bulunduğunu söylemeliyim. Çok güzel bir çizer ekibimiz var. Yapay zeka ile oluşturmuş çizime çok fazla girmemeye çalışıyorum. Çizerlerimizin eserlerini dergimize almayı daha değerli buluyorum. Bu anlamda dijitalleşen dünyada yapay zekanın bize ait olan birçok şeyi tırnak içinde kolaylaştırma sloganıyla almaya çalıştığı bir dönemde emek vermenin ve bir vücuda sahip olmanın, somut olmanın, derinliği olan bir somutluğa sahip olmanın, yani o somut şeyin içine girdiğin zaman o maneviyatı görmenin değerini biraz da sizlere sunmak adına Okapi Dergi'yi çıkardık. İki ayda bir yayınlanıyor. Dediğim gibi açıklama kısmından Shopier'de linkini de bulabilirsiniz. İki tane de güzel ayracımız var. Tuğba Dirice Metin tarafından değerli çizerlerimizden ve yazarlarımızdan birisi hazırlanmış. İki tane de hediye ayracımız var. Bu anlamda da ufak hediyeler de her sayıda olabildiğince sizlere ulaştırmaya çalışacağız. Umarım okuduğunuzda beğenirsiniz. Yorumlar kısmında eğer okuduysanız kesinlikle görüşlerinizi, bize eleştirilerinizi, eksik yönlerimizi belirtmenizi rica ediyoruz. Daha iyiye, daha doğruya, daha güzele gitmek için, size daha güzel eserler ortaya çıkarmak için. Önceki sayılarımızın da e-dergi olarak yine Shopier'de satışta olduğunu söylemek isterim. Merak edip bakmak isterseniz. Umarım uzun soluklu bir dergi olur. Umarım verdiğimiz emeğin karşılığını sizlerin güzel yorumlarıyla alırız. Videoyu Okapi'nin sloganıyla bitirmek istiyorum. Edebiyat kadar nadir bir eser ortaya koymaya çalıştık. Umarım sizlere de bu duygularımız geçer. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.